Herkese hayırlı sabahlar.
Dur, tamam, tamam, yaramazlık yok, tamam. Hayır, hayır, bana yok, bana yok. Kendi aranızda tartışın. Dur, hayır, yapma, yapma, tamam. Tamam, yapma. Evet. Yapma, tamam. Şşt. Yaramazlık yok. Evet, yukarıdan. Ne yapıyoruz gene? He? <laughs> Yaramazlar. İşte orada bir şey yok, gel. Karavandaki poşete gidiyor. Gel buraya gel. Bak onlar gidiyor. Koş koş koş. Koş sen de git hadi. Koş. Komşumuzun köpekleri daha yavru bunlar. Evet, köyde bir sabah. İşte bu. Köy havasını özleyenler için. Komşumuzun atı var şurada. Atla da bir tur yaparız bir gün. At gezisi. Sabah güneşi yükseldi. Sıcak çökmeye başladı yavaş yavaş. Ama çok güzel bir hava var. Evet, benim karavan da burada.
Biraz işlerimiz var. İşlerimizi halledip halletmez. Halleder halletmez. Güzel bir yayın. Daha net, böyle daha güzel. Farklı konularla başlayacağız inşallah yakında. Şu işlerimiz bitsin, biter bitmez başlayacağız. Daha güzel manzaralar, daha güzel görüntüler inşallah yayınlayacağım. Evet, yaklaştırabiliyoruz mu? Şu anki güzelliğe bakar mısınız aydaki? Hadi ha gayret. Ha gayret. Bu kadar. Telefon fazla yaklaştıramıyor. <laughs> Ama aydaki güzelliği bir görseniz. Harika. Artık bunu yayınları da öğrenmeye başlayacağız. Şu anda bilgim yok TikTok'la. Öğreneceğim ama. Ön kamera, arka kamera nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bu arada benim karavanım da burada. Poşette. İşte. Ufak bir arızası var. Onu halledeceğim. Hallettikten sonra normal anten de var ama gördüm. Normal anten var. Ama bu daha çok kanal göstertiyor. Bazılarında hata yapıyor. Normal uydusu, kendi uydusu. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, bol kazançlar, sevgi, muhabbet, hoşgörü ve anlayışla dolu olsun günümüz. Hoşça kalın.